Türkiye'de yeni sayılabilecek bir sanat diyebilirim. Nedir diyor ama e, herhangi bir öykünün, e, bir durumun kurgu ya da gerçek çeşitli tekniklerle üç boyutlu olarak modellenmesi olarak açıklayabiliriz. E, Asıl mesleğim İngilizce öğretmenliği. Ama kendimi bu camiye ait hissetmediğim için sanata başladım dioramaya başladım. Yaklaşık 12 yıl oldu başlayalı. 12 yıldır diorama yapıyorum. Takip ettiğim Japon minyatür sanatçıları vardı diorama sanatçıları vardı. Onların işlerini takip ediyordum ama ben de yapabilirim gibi bir şey yoktu içimde hiç. Bir gün tesadüfen polimer kili keşfettim sayfalarında. Merak ettim ve bir paket polimer kil başladım ve 12 yıldır aynı tutkuyla, aynı coşkuyla devam ediyorum. Öğrenmenin sınırı olmayan çok ilginç bir sanat bu. Polimer kil'i keşfetmek benim için bir dönüm noktası oldu aslında. Doğru bir başlangıç oldu diyorum o için. Pişirdikten sonra sabitleniyor ve istediğiniz şekli, istediğiniz formu veriyorsunuz. Tabii bunun yanına bir sürü başka malzeme, bir sürü çeşitli malzeme eklendi ama polimer kil hep benim bir başlangıçtaki kilit nokta malzemem oldu ve benim workshop'lar e, workshoplarda veriyorum ben. E, gelen kursiyerlere de genellikle polimer kil ağırlıklı bir kompozisyonla e, başlamalarını öneriyorum ve o şekilde bir eğitimle başlatıyorum. Eğitimi veriyorum, e, yıllardır bu işin içinde olduğum için gelen talepler doğrultusunda. E, bugün sizin de konuk olduğunuz küçük tatlı sevimli atölyemde maksimum 3 kişilik gruplar halinde e, eğitim veriyorum. Bir diyaromayı yapma sürem e, yap, yaptığım işin e, boyutuna göre çok değişiyor tabii. Büyük boyutlu bir diyorum ise eğer, bir ayı bile bulabiliyor. Bazen ilham gidiyor bir anda ve aylarca dönüp bakmıyorum. Arkamdaki diyorum mesela bir ay kadar sürdü yapımı. Çok detaylı bir çalışmaydı. Çok çeşitli malzeme gerektiren bir sanat bu. Çünkü bir dünya inşa ediyorsunuz. Bir binayı inşa etmekle başlayıp bir inşaatçı oluyorsunuz. İçinde yer karolarını döşüyorsunuz, duvarlarını boyuyorsunuz. İçinde tekstil ile ilgili bir şey varsa bir terzi oluyorsunuz. Yemek yapıyorsanız aşçı oluyorsunuz. O kadar çok alana dokunuyorsunuz ki aslında. Dediğim gibi bir dünya inşa ediyorsunuz ve çok çeşitli ve farklı malzemelere ihtiyaç duyuyorsunuz o yüzden. Malzeme stoklamak için gerçekten çok fazla yere ihtiyacınız oluyor ee, ve bir de insanı birazcık istiflemeye e, sevk ediyor aslında. Çünkü e, her şeyi kullanabilirsiniz, böyle bir sınır yok ama bir süre sonra tabii e, neyin gerçekten işinize yarayıp yaramayacağını da anlar hale geliyorsunuz. ve Bu da zamanla ve deneyimle olabilecek bir şey. bu işin eğitimini almadım çünkü bu işin eğitimini alabilecek herhangi bir yer yoktu. 12 sene önce yani Türkiye'de bu işi yapan çok az insan vardı. Ne öğrendiysem tamamen kendi kendime öğrendim. Araştırdım yabancı kaynaklardan. Zaten o dönem Türkiye'de yapan çok az insan vardı. İlklerinden biri benim diyebilirim. Elde ettiğim en güzel şey kendi deneyimlerimdi. Başkalarının bilgilerinden faydalanmak yerine kendi bilgilerinizi, kendi deneyimlerinizi ulaşmak çok daha kıymetli ve sizi sanatınıza çok daha bağlı bir hale getiriyor. İyi bir gözlemci olmak gerekiyor, sabırlı olmak gerekiyor tabii ki ve tabii biraz da el becerisi lazım. E, zamanla, tecrübeyle biraz gelişiyor ama e, temel bir el becerisi şart. Parmağınızın ucunun e, tutamayacağı kadar minik parçalarla e, uğraşıyorsunuz, onları yapıştırmak durumunda kalıyorsunuz. E, o yüzden gerçekten e, sağlam bir irade ve sabır gerekiyor. Diyoramalarımda ben hep bir e, hikaye anlatmaya çalışırım, e, bir yaşanmışlık duygusunu vurgulamaya çalışırım. E, bu dioramayı zaten maketten ayıran şey, diorama'nın bir e, anlatmak istediği bir şey vardır, geri planda bir hikayesi vardır. E, belki görünmeyen kahramanı vardır. Bir elektrik prizinin altındaki kirde gördüğünüz yaşanmışlığı anlatmaya çalışıyorumdur belki. Şeytan ayrıntıda gizlidir ya. E, bu tarz küçük detayları eklemek. ...gerçekçiliği çok arttırıyor ve benim bir gerçekçilik takıntım var. İyi bir gözlemci olmama yetecek kadar sıkıcı bir çocukluk geçirdim. 80'lerin çocukları hep aynıdır zaten. o da zaten öykülerimi yazmak dışında anlatabileceğim bir alan sağladı bana. Çoğu Diorama'nın aslında yazılmış bir hikayesi de oluyor. Ee, bu da apayrı bir şey katıyor, derinlik katıyor diyorum onlara. Eserlerimi Instagram hesabım üzerinde yayınlıyorum. Ee, zaten siparişlerimi de yine aynı hesaptan alıyorum. Bir ders veriyorum, bir e, sipariş alıyorum. Özgün çalışmalarım var zaten, talep geldikçe onları satıyorum. Eğer sevdiğiniz işi yapıyorsanız, hayatınızda bir gün bile çalışmış sayılmazsınız der. Ben de kendimi çalışmış saymıyorum. İlk gün nasılsa aynı tutkuyla devam ediyorum.